Sırada NTV MSNBC'nin manşete çıkan en çok tıklanan haberleri neler, onları öğrenmeye geldi. NTV MSNBC Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Yeşiltepe karşımızda olacak. Ahmet Yeşiltepe, NTV MSNBC'nin öne çıkan haberleri nelerdir?
Evet, bugün aslında biraz farklı bir gündem turu yapacağız. Çünkü zamanımız kısa ama ana başlıklar verecek olursak, merak edilen soruya yanıt başlığını taşıyan haberimiz günün en fazla okunan haberleri arasında yer alıyor, başında geliyor. Ulusal Deprem İzleme Merkezi Müdürü Profesör Doğan Kalafat, Marmara Denizi'nde dün akşam meydana gelen depremin ardından NTV'ye açıklamalarda bulundu. İşte bu haberin detayları şu anda NTV MSNBC okurları tarafından en çok okunan haber. İkinci sıradaki haberimiz ise Eşref Bitlis, Orgeneral Eşref Bitlis'in ölümünden çok kısa bir süre önce dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a yazmış olduğu mektup. Bu mektubun ayrıntıları da NTV MSNBC'de en fazla okunan haberin başlığını oluşturuyor. Yine en çok okunan haberlerden birinin başlığı 174 yolcuyla acil iniş şeklinde. İstanbul'dan Antalya'ya gitmek için havalanan Atlas Jet'e ait yolcu uçağı havada arızalanınca Isparta'ya zorunlu iniş yaptı. İşte bu haberin detayları NTV MSNBC'de ve şu anda en çok okunan haberler arasında. Ayrıca kış kapıya dayandı şeklinde bir haberimiz var. Bu haberimiz de çok fazla okunuyor. Sabah saatlerinden itibaren özellikle hafta sonuna kadar hava şartları nasıl olacak Türkiye genelinde ve iller bazında tüm detaylar NTV MSNBC'de. Ancak bugün özellikle dikkatini çekmek istediğimiz haberimizin başlığı bir özel röportaj. Bu özel röportaj CHP'nin seçim politikalarını koordine eden parti meclisinin üyesi ve Bilim Platformu Başkanı Sosyolog Profesör Sencer Ayata ile yapmış olduğumuz özel röportaj. Editörlerimizden Burak Cop Ankara'ya gitti ve Sencer Ayata ile görüştü. Aslında sadece CHP'nin bundan sonra izleyeceği rota değil tek başına ama türban konusu, Kürt sorunu ve elbette tabii en önemlisi anayasa değişikliği gibi daha pek çok önemli konuda CHP'nin yeni yol haritasına ciddi katkıda bulunan Sencer Ayata çok çarpıcı açıklamalarda bulundu NTV MSNBC'ye. Ayata, CHP için türban sorunu üniversiteden ibarettir dedi örneğin. Ayrıca türban meselesinden partisinin yalnızca kız öğrencilerin üniversiteye girme meselesini anladığını belirtti. Ayata'ya göre Cumhuriyet Halk Partisi için türban konusunda kırmızı çizgiler kamusal hizmet veren kurumlar ve liselerdir. Ancak iktidar maalesef diyor türban için bu alanı genişletme çabası içinde. Evet, Sencer Ayata Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni yol haritasını çizen çok önemli isimlerden biri. Az önce de belirttiğimiz gibi Kürt sorunu, türban, anayasa değişikliği gibi çok önemli konularda çok çarpıcı, çok enteresan açıklamalarda bulundu. NTV MSNBC'ye yeni de sayılabilecek açıklamalar bunlar. Şu anda en çok okunan haberlerimizden birisi. Seda.